Okullar kapandı ve yaz tatili başladı. Bu nedenle bu videoda sizlere Almanca günlük hayatta en sık kullanılan on temel Almanca tatil kelimesinden ve bunlarla kurulmuş örnek cümlelerden bahsetmek istiyorum. Böylece arkadaşlarınızla tatil hakkında rahat bir şekilde konuşabilirsiniz. Eğer siz de Almanca günlük hayatta en sık kullanılan on temel Almanca tatil kelimesini öğrenmek ve bu kelimelerle kurulmuş örnek cümleleri duymak istiyorsanız haydi başlayalım. Uzakları tek tıkla yakın yapan TransferGo sunar. İlk kelimemiz tahmin edebileceğiniz gibi tatil anlamına gelen der Urlaub. Der Urlaub. Bu kelime az önce de bahsettiğim gibi tatil anlamına gelir. Tatile gidilebilir ya da tatilde olunabilir. Eğer tatile gidiyorsanız o zaman bunu fahren ya da fliegen fiilleriyle kullanabilirsiniz. Bu durumda yönelme belirtildiği için in den Urlaub şeklinde kullanılır. Eğer tatildeyseniz o zaman da sein fiiliyle kullanabilirsiniz. Ama bu durumda konum belirttiğiniz için im Urlaub şeklinde kullanmalısınız. Örnek: Wir werden in Frankreich im Urlaub sein. Wir werden in Frankreich im Urlaub sein. Bu cümle tatilde Fransa'da olacağız anlamına gelen bir cümledir. Burada bir konum belirtme olduğu için im Urlaub şeklinde kullanıldı. İkinci kelimemiz ise der Sommer. Der Sommer. Bu kelime ise yaz ya da yaz mevsimi anlamına gelir. Bu bir mevsim olduğu için cümle içerisinde kullanıldığında, yani yaz mevsiminde, yazın anlamında kullanıldığında yine im ile kullanılması gerekir. Yani im Sommer şeklinde. Örnek: Ich habe im Sommer fünfzehn Tage frei und fahre in den Urlaub. Bu cümle ise yazın on beş günüm boş ve tatile gideceğim anlamına gelir. Burada tatile gitmekten bahsedildiği için in den şeklinde kullanılıyor. Çünkü burada bir yönelme var. Bu nedenle akuzatif olarak kullanılmalı. Üçüncü kelimemiz ise die Reise. Die Reise. Bu ise seyahat ya da yolculuk anlamlarına gelen bir kelimedir. Örnek: Ich habe meine Reise noch nicht vorgehabt. Ich habe meine Reise noch nicht vorgehabt. Bu cümle ise daha seyahatimi planlamadım anlamına gelen bir cümledir. Die Pauschalreise, die Pauschalreise ise birleşik gezi, birleşik tur anlamlarına gelen bir kelimedir.
Bu genelde seyahat acentelerinden alınan turlar şeklinde düşünülebilir. Yani bir yere gitmek istediğinizde bu firma sizin için uçak biletlerinizle, otellerinizle ilgileniyor. Yani bir tur almış oluyorsunuz, bir paket almış oluyorsunuz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani birebir olarak uçağınızı, otelinizi tek tek ayarlamak istemiyorsanız o zaman Pauschalreise tam size göre diyebiliriz. Örnek: Ich möchte dieses Jahr eine Pauschalreise machen. Ich möchte dieses Jahr eine Pauschalreise machen. Bu ise bu sene bir birleşik tur, birleşik gezi yapmak istiyorum anlamına gelir. İnternette tatil araştırmalarına başladıysanız bu kelimeyle karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Beşinci kelimemiz ise das Ausland. Das Ausland. Bu ise yurt dışı anlamına gelir. Örnek: Ich überweise etwas Geld ins Ausland mit TransferGo. Ich überweise etwas Geld ins Ausland mit TransferGo. Bu cümle ise yurt dışına TransferGo ile biraz para transfer ediyorum anlamına gelir. Biz yaz tatillerimizin bir kısmını genelde Türkiye'de geçiriyoruz ve Türkiye'ye tatile giderken tatil için ayırdığımız parayı seyahat süresince cüzdanımıza taşımak birazcık stresli olabiliyor. Bu nedenle tatile giderken parayı yanımıza taşımak yerine TransferGo ile hızlı, pratik ve uygun kur oranları ile Türkiye'deki hesabımıza transfer ediyoruz. Böylece biz Türkiye'ye varmadan paramız Türkiye'deki hesaplarımızda olmuş oluyor. TransferGo ile sadece yurt dışından Türkiye'ye değil, aynı zamanda Türkiye'den de yurt dışına hızlı, güvenilir ve pratik bir şekilde para gönderebilirsiniz. TransferGo'nun dilimizi konuşan müşteri hizmetleriyle iletişime geçerek merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için açıklama bölümündeki linklere göz atmayı unutmayın. Altıncı kelimemiz ise das Visum. Das Visum. Bu ise vize anlamına gelir. Örnek: Ich brauche ein Visum, ins Ausland zu fliegen. Ich brauche ein Visum, ins Ausland zu fliegen. Bu ise yurt dışına gitmek için vizeye ihtiyacım var anlamına gelen bir cümledir. Yedinci kelimemiz ise der Reisepass. Der Reisepass. Bu ise pasaport anlamına gelir. Günlük konuşmada bazı yerlerde der Pass şeklinde duyabilirsiniz. Örnek: Wenn man ins Ausland reisen möchte, braucht man einen gültigen Reisepass und ein gültiges Visum.
Wenn man ins Ausland reisen möchte, braucht man einen gültigen Reisepass und ein gültiges Visum. Bu cümle ise yurt dışına seyahat edilmek istendiğinde geçerli bir pasaporta ve vizeye ihtiyaç var anlamına gelir. Sekizinci kelimemiz ise der Koffer. Der Koffer. Bu ise valiz anlamına gelir. Örnek: Ich muss heute meine Koffer packen, weil wir morgen in den Urlaub fahren. Ich muss heute meine Koffer packen, weil wir morgen in den Urlaub fahren. Bu cümle ise bugün valizlerimi toplamam gerek çünkü yarın tatile gidiyoruz anlamına gelir. Dokuzuncu kelimemiz ise der Strand. Der Strand. Bu ise sahil ya da plaj anlamlarına gelen bir kelimedir. Örnek: Ich möchte im Strand liegen und die Sonne genießen. Ich möchte im Strand liegen und die Sonne genießen. Bu ise sahilde uzanmak ve güneşin tadını çıkarmak istiyorum anlamına gelen bir cümledir. Onuncu kelimemiz ise das Hotel. Das Hotel. Bu ise tahmin edebileceğiniz gibi otel anlamına gelen bir kelimedir. Örnek: Im Urlaub sind wir in einem Hotel geblieben. Im Urlaub sind wir in einem Hotel geblieben. Bu ise tatilde bir otelde kaldık anlamına gelen bir cümledir. Yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'ye tatile gidiyorsanız paranızı yanınızda taşımak yerine TransferGo ile Türkiye'deki hesaplarınıza hızlı, güvenilir ve pratik bir şekilde transfer edebileceğinizi unutmayın. Üstelik TransferGo ile yapacağınız ilk iki transfer ücretsiz. TransferGo'yu incelemek, kayıt olmak ve ilk iki transferinizi ücretsiz bir şekilde gerçekleştirmek için açıklama bölümündeki linklere göz atmayı unutmayın. TransferGo'yu telefonunuzun bağlı olduğu uygulama marketlerinden ücretsiz indirebilir ya da dilerseniz web sitesini ziyaret ederek masa üstünden kullanabilirsiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Almanca günlük yaşamda en sık kullanılan on temel Almanca tatil kelimesini öğrendik ve bunlarla ilgili örnek cümleler kurduk. Her ne kadar yazın tatil yapmayı sevsek de biz bu sene tatile Eylül ayında çıkacağız. Yani wir fahren im September in den Urlaub. Peki ya siz bu sene tatile çıktınız mı ya da çıkacak mısınız? Çıkarsanız da nereye gideceksiniz? Bunları aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir de bunu Almanca soralım. Wann fährst du in den Urlaub? Schreib es in die Kommentare. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi tatiller. Hoşça kalın.
Tek tıkla uzakları yakın yapan TransferGo sundu.